Bir no'da güneş doğduktan sonra, işrak kıldıktan sonra diyor, gusül abdesti alır, yeni elbiselerini giyer, ondan sonra işte şu duayı okur, bir avuç su alıp onunla başını mesheder, sonra iki rekat kılar, tamam mı? Böyle de bir duası var bir no'da. Bu da çok muazzam bir duadır. Bu namaz kolay. Birinci rekatta Ayetel Kürsi, işrak vakti. İkinci rekatta hani banyo yapamıyorsun, gusül alamıyorsan da işrak vakti kıl yani. Eline su al, o suyla yüzüne sür. Bu duayı oku. Hasbiyallahu kefa semiallahu limen daa meşhur dua. Ondan sonra iki rekat kılınıyor. Birinci rekatta ne okunuyor? Ayetel Kürsi. İkinci rekatta Hüvallahu leziden aşağı. Hüvallahu lezi var ya, akşam namazdan okunan. O okunuyor. Ondan sonra çok muazzam bir dua var. Yani Allah'ımıza methü senalardan sonra Ya Rabbi diyor, bugün diyor dostlarına, peygamberlerine, safilerine verdiğin ne kadar hayırlar, sevaplar, mükafatların, ikramların Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bahşi için, ehli beytin hakkı için, sahabesinin hürmeti için diyor, bana onların hepsinden en büyük paydan hisse ayır diyor yani. Amin burada demeyeceksiniz. Mübarek adam, o namazı kılarsan amin diyeceksin sen. Nerede? O, o saatte oluyor o. <laughs> Allah Allah. Şimdiki amin bu, bu ona sökmez. Zifeler. Ondan sonra burada yine çok önemli bir dua var. Sayfa doksanda üç numara, sayfanın başında. Bu da mübarek aşure günü altı rekat bir namazdır. İhlas, Felak, Nas işte sureler, bazı sureler var. Onları bilemiyorsanız yerine Kulüvallah okunabilir. Ve Şemsi'yi bilmeyebilirsiniz. Ve Duha'yı ve İzâ Zülzile'yi bilmeyebilirsiniz ama hepsinin yerine İhlas kifayet eder. Bu da çok faziletli bir namaz. Şimdi yine burada dört numaralı bir namaz var. Nedir? Bazı insanları dünyada kulaklarıyla vesaireyle neyse birbirine girdiniz, düşman ettiniz neyse. Adama helallik istedin, adam da helal etmiyor. Ben diyor ahirete bıraktım bu işi diyor. Sen elinden geleni yapıyorsan da adam razı gelmiyor. Allah bu adamı razı edip de razı olmadan da cennete giremiyorsun ya da sevaplarını alacak götürecek. Bu çok tehlikeli bir durum ya ahiret için. Hepimizin başına gelmiş olabilir. Bir de öyle insanlar var şu anda da ölmüştür. Hakikaten adama da nasıl razı edeceğiz şimdi yani? Böyle insanlarla da rastlaştık yani. O zaman bir namaz var burada. Sayfa doksanda dört numarada, bu çok önemlidir. İrza-i husum namazıdır bu. Şiratül İslam şerhinde geçiyor. Hasımları Allah razı etsin de ahirete, cennete gitmene mani çıkmasın. Aksi takdirde namaz, abdest, oruç, canın çıkacak. Mahşerde de önüne bir alacaklığın, hasmın çıkacak. Ondan sonra girebilirsen gir cennete yani. Ancak bunu Allah çözebilir mi? Çözer. Nasıl çözer? O kuluna cennette özel makamlar, mükafatlar ihsan etmeyi vaat eder. Bu şartla o da zaten sıkıştığı için mahşerin zorluğunda Ya Rabbi tamam bununla mı uğraşacağım, cennete gideyim de bari nasıl gidersem gideyim der. Bu noktada Mevla'nın razı etmesi devreye girebilir ama neyle? Yine senin adına Allah'ımızın ona fazla mükafat vermesi. Ona da hak etmediği bir mükafat senden alacağının yerine veriliyor. Burada dikkat edeceğiniz hususlar var. Bu mübarek namaz da e, senede altı gün kılınıyor. Ancak Aşura günü de bunlardan biridir. Bu altı günü de burada doksanıncı sayfada bulabilirsiniz derginin. Hangi altı günde kılınıyor? Bu namazı kılanı da Allah Teala kendisi helallik isteyip uğraştığı halde unuttuğu olur, bilmediği olur. İnsanız yani. Alzheimer olmuş, bunamış, birçok insanın hak hukuk giriyor birbirine. Hasımlarını Allah razı etsin için bu namaz kılınmasında fayda var. Ben de buna çok önem verdim kendi kendime. Bir de ahirette bilmiyoruz ki ne hesap çıkacak yani. Bu kadar senedir insanlarla iç içeyiz. Belki hak hukuk çıkar diye korkuyorum. He, bildiğim bir şey varsa ödeşirim, helallaşırım, ayrı dava ama bu namazda kılmak dört numarada yani. Rakam dörtte.